Herkese selam arkadaşlar, ben Tarık. Hepiniz Konsol Efes kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Mudrunner'da boş dorseyle geçtiğimiz yolu dolu bir şekilde geri döneceğiz. Zorlanacağız, batacağız, sıkacağız, yeri gelecek kendimizi vinçle çekeceğiz. Ama yine hedefimize ulaşacağız. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bu arada arkadaşlar, eğer siz de benim gibi PlayStation'dan bu oyunu oynuyorsanız, yani oyun üç gigabayt falan bir şey ama oyunu açtığım zaman PlayStation sanki Renault dokuzmuş gibi fan açmaya başlıyor. <laughs> Ve şimdi tomruğumuzu yükledik. Zor ve çetin yollardan geri dönüyoruz. Bu yoldan devam edeceğiz. Burada biraz çırpınıyorum. İleride kendimi vince bağlayacağım. Tabii ben bu zorlu ve çetin yollarda boğuşurken hava çoktan kararmıştı. Lambert noktasına ulaşmak benim tam otuz dakika ekran kaydı almama neden olmuştu. Bu arada ise batacağım, araç çıkmayacak diye çok korkmuştum. Ama neyse ki hiçbir şey olmadan yoluma devam edebildim.
Arkadaşlar siz siz olun, yokuş aşağı inerken başka şeylerle uğraşmayın ve aracınıza daha hızlı gitmeye çalışmayın. Yoksa benim gibi yalandan map'i açmak zorunda kalırsınız. Ve sonunda Lumber Mill noktasına kazasız belasız ulaşmış bulunmaktayız. Bu yolculuğu benimle paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.
PlayStation.